Evet, herkese kolay gelsin. İyi günler. Şöyle bir kartımız var. Samsung Eco Bubble yedi kilogram. Şöyle bakalım kartımıza. Evet, müşterimiz kendisi getirdi. Arızası, makine çalışıyor. Belirli dakikalarda kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk beş, elli gibi makine duruyor, bekliyor, öyle bekliyor. Tamiratını yapacağız, testini yapacağız, müşterimize teslim edeceğiz. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazlarınızın elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler. Evet, kartın tamiratı bitti. Belirli dakikalarda duruyordu. Ee, problemi çözdük. İstanbul Kartal'dayız. Beyaz eşya, klima, endüstriyel cihazların elektronik kartlarını tamir etmekteyiz. Herkese iyi günler.